Mersin'in Silifke ilçesine bağlı Akdere beldesinde Ümit Güven isimli çiftçi tasarladığı halk dilinde harnup olarak bilinen keçi boynuzunu öğüten bir makine yaparak köylüleri büyük bir zahmetten kurtardı. Akdere beldesinde halkın yüzde sekseninin geçim kaynağı olan ve eskiden taşlarla günlerce süren çalışma sonucu kırılabilen harnup, pekmez ve çerezlik olarak satılırken Ümit Güven yaptığı makine sayesinde köylüye büyük kolaylık sağlıyor. Su dinamosundan motorunu, harman patosundan gövdesini ve kendi tasarımı bıçaklarla icat ettiği harnup öğütme makinesinin on beş bin T L'ye mal olduğunu kaydeden Ümit Güven, bu makine sayesinde köylünün hem zaman hem de emek kazandığını ifade ederken köylüden öğüttüğü harnup karşılığında ise ücret almadığını söyledi.
Vatandaş da bedava öğütüyor. Biz de çekirdeğini alıyoruz. Değerlendiriyoruz. Her şeyini değerlendiriyoruz. Çok faydalı, insanlara faydalı olduğu gibi bize de yani bütçemize faydalı oluyor yani.
HARNUP öğütme makinesini icat eden Ümit Güven'in eşi Ayşe Güven ise köylüden aldıkları harnup çekirdeklerini kozmetik sektöründe kullanmak üzere sattıklarını ama kendilerinden iki T L'ye alınan çekirdeklerin büyük şehirlerde çok daha pahalıya satıldığını belirterek pazarlama konusunda yetkililerden destek istedi.
Özellikleri kan yapıcıdır. Hücreleri canlandırıyor, vücudu dirençli tutuyor. Astım, bronşit, nefes darlığı, kemik erimesi, kolestere, tansiyona iyi geliyor. Sarılık hastalığına iyi geliyor. Ve bu besleyicidir. Vücudu dirençli tutuyor.
Köy sakinlerinden doksan sekiz yaşındaki Nasibe Andıç da harnup öğütme makinesinden oldukça memnun olduğunu ifade ederek eskiden taşla dövülen ve akşama kadar harcanan emekle ancak bir çuval harnup doldurabildiklerini belirtti ve icat edilen makinenin harnup işlemede büyük kolaylık sağladığını söyledi.
Ah kızım makine yok ha, ne yapacaktık? Elimizi ne döverdik daha önceleri taşta. Taşta döverdik, kazanlara ıslardık. Ondan sonra çiğnerdik, sepetlere katardık. Suyunu alırdık. Ondan sonra he, kazanda kaynatırdık ama şimdi bir makine çıktı. Makine çıkınca da işte motorla bir zamanlar motorla öğüttük. Motorla öğütünce o zaman da şeydi, şimdi daha iyi oldu.
Köylünün altın değerinde gördüğü harnup pekmezlik, çerezlik olarak piyasada satılırken un ve çekirdekleri öğütülen ve kaynatılan harnubun kalan posası ise yem olarak değerlendiriliyor.